Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz dana ciğeri. Ciğerimizin zarını temizliyoruz. Ben 1 kiloyla hazırladım ve kuşbaşı doğrayıp süzgece alıyorum. Tencereme 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıp tenceremi ısıttıktan sonra ciğerlerimi ekleyip kavuruyorum. Yüksek ateşte bu şekilde rengi dönene kadar karıştıralım. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Ciğerlerin rengi tamamen dönene kadar karıştırıyoruz yüksek ateşte. Ardından ocağımızı kısıp kendi damak tadınıza göre tuz ve baharat ekleyebilirsiniz. Baharat olarak ben karabiber kullandım, bir tatlı kaşığı ve bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip 2 yaprak defne yaprağı ekleyip kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Kendi suyu videoda da gördüğünüz gibi sulandı ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyunu çekti, bir 10 dakika bu şekilde kavurup servis tabağına alıyorum. Siz istediğiniz gibi isterseniz lavaşla, isterseniz de salatanın yanına servis edebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı tariflerde görüşmek üzere.